Şu telefonu saklayayım da abim bulamasın.
Anne, sabahtan beri telefonumu arıyorum ama bulamıyorum. Sen gördün mü yerini?
Dur oğlum, kolayı var. Şimdi ararız benim telefonumdan.
Bu ne lan? Bu telefonu kim koydu buraya?
Sen var ya sen. Oğlum.
Efendim anne.
Odanıza kamera koydum. Kardeşinin bütün muzurluklarını öğreneceğim. Kesinlikle söylemiyorsun, tamam mı?
Tamam anne, sıkıntı yok.
Şu kapıyı kapatayım da annem bu sefer görmesin. Şu saatimi kırayım da annem bana duasını alsın. Anne saatim kırıldı. Bana yenisini alabilir misin?
Alırım oğlum alırım. Sen ilk önce televizyona bir bak.
O ne ne? Odaya kamera mı taktınız?
Ne sandın sen, ne sandın? Hadi oğlum odanıza gidin de derslerinizi çalışın.
Tamam anacığım, o iş bende. Bana güvenmelisin. Hadi takıl peşime.
Ya otur artık, ders çalış ders.
Ya tamam, iki dakika oturayım.
Sen ders çalışırken ben de şu telefonuma iki dakika bakayım.
Sen niye ders çalışmıyorsun?
Anacığım ben sabahtan beri ders çalışıyorum, bu telefonla oynuyor. Anne gözlerini bir kere yumsana.
Neden oğlum?
Geçenlerde babam dedi ki annen gözlerini bir yumsa çok zengin olacağız. E, yumdun. Niye olmadık?
O babana var ya ben.
Aday olan beş isimden ki bunlar.
Oğlum şu virüs bitsin, seninle kapalı çarşıya gidelim, güzel bir alışveriş yapalım.
Kapalıysa nasıl gideceğiz anacığım?
Sen kime çektin bilmiyorum ki. Ne yapıyorsun oğlum?
Ne yapayım anne, televizyon izliyorum. Sen ne yapıyorsun?
Yemek yiyeceğim şimdi.
İyi, afiyet olsun.
Niye böyle davranıyorsun?
Ne yapayım anacığım? Afiyet olsun dedim. Yemek duası mı edeyim?
Hii, sahura da çok az kalmış.
Anacığım kim demiş Müslümanın gece hayatı olmaz diye?
Ne alaka oğlum?
Her gece sahurdayız elhamdülillah. Anacığım.
Allah.
Sahurdayız anacığım. Anacığım ikimize bir süt koyup karşılıklı içelim mi?
Sen mi koyacaksın?
He, ben koyacağım.
İyi hadi içelim.
Onu bitti lan. Ne?
Al anacığım.
Bu ne be? Bana niye bu kadar az koydun?
Anacığım bardağın her zaman dolu tarafından bakacaksın. Bunu sakın unutma.
Süt bitti değil mi sahtekar?
Onsuz nefes alamıyorum.
O kim lan?
Ağzım.
Niye ağzın?
Çünkü burnum tıkalı.
Yazılın nasıl geçti oğlum?
Vallahi anne, yazılıdan yüz aldım. Bir de çalışmadın diyordun.
Kopya mı çektin lan? Neyse aferin çalış işte.
Dünyanın en zeki çocuğuna sahip olmak nasıl bir duygu anacığım?
Ne bileyim oğlum, git anneannene sor.